UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Safranbolu ilçesinde bu yıl yirmi dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali bünyesinde en iyi belgesel film ödülü Fırat Özeler'in Kavur isimli eseri oldu.
Güzel etkinlikleri yirmi dördüncüsünü düzenleyebiliyoruz. Bu tür etkinlikleri gelenekselleştirmek, sürekli hale getirebilmek, hele belediye başkanlığı gibi belli periyotlarla değişebilecek bir kurum, e, kurumun önderlerinin e, bu işi sürekli hale getirebilmesi, e, öncelik verebilmesi bence çok değerli. Bu manada belediye başkanlarımızı ve mevcut belediye başkanımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Fırat Özeler yönetmenliğindeki Kavur. Tebrik ediyorum.
Safranbolu Belediyesi, Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde düzenlenen ödül töreninin açılışında konuşan Belediye Başkanı Elif Köse, yirmi dört yıldır sürdürülen festivalin daha ileriye taşınması için çalışmalar yaptıklarını belirterek festivale katkı sağlayanlara teşekkür etti.
Hiç kesintiye uğramadan devam eden bir festival. Hiç kesintiye uğramadı pandemide dahi. Biz pandemide de e, üstün işte performans göstererek, fedakarlıkla ve kurallara uyarak festivalimizin kesintiye uğramasına izin vermedik. O süreçte de festivalimizi yaptık. yirmi dört senedir de kesintisiz devam etmesine katkı sağlayan döneminin valilerine, kaymakamlarına, belediye başkanlarına, festival komitesinde yer alan tüm üyelerine, elbette ki belediyenin kültür müdürlüğünde bu festivalin hazırlık aşamasında emek veren arkadaşlarımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Her geçen sene festivalimizin bir adım daha ileri gitmesi için üniversitedeki hocalarımızla festival komitesini oluşturan tüm sivil toplum örgütlerinin yöneticileriyle birlikte kafa yoruyoruz, yıl boyunca programlar yapıyoruz ki festivalin adına yakışır etkinliklerle bu festivali oluşturalım.
Konuşmaların ardından kültürel miras ve korumacılık temalı ulusal belgesel film kategorisinde en iyi belgesel film ödülleri verildi. Sedat Benek'in Madak filmi jüri özel ödülünü, Eren Aybas Arpacık'ın Etrim'in Altın Kızları filmi, Suha Ar'ın en iyi belgesel ödülünü halk almaya kazandı. Uluslararası kısa metraj belgesel film kategorisinde Deniz Telek'in Suyu Bulandıran Kız eseri jüri özel ödülüne, Milena Tver'in Algorithm of Beautiful eseri en iyi film ödülüne layık görüldü.
Uluslararası Uzun Metraj Belgesel Film kategorisinde Zafer Sevener ve Sibel Sümer'in Araya Korona Girmesin eseri mansiyon ödülünü, Berna Gençalp'in Kim Mihri eseri jüri özel ödülünü alırken en iyi film festivali ödülünün sahibini Kavur isimli eserin sahibi Fırat Özeler oldu. Safranbolu temalı Ulusal Belgesel Film Yapım Destek Yarışması kategorisinde Aytekin Aytekin en iyi proje ödülünü, Başak Çardak'ın Safranbolu'nun Altın Çiçeği Safran isimli eseri aldı.
Arpacık yönetmenliğindeki Etri'nin Altın Kızları.
Ödül takdimi gerçekleşiyor.